Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle güzel mi güzel sardunyalarımla geldim. Ve ceylan gözü kızımla geldim. E, takipçilerimden şöyle yorumlar alıyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Benim ceylan gözüm açmıyor abla diyenler var. Benim ceylan gözüm de açmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Temmuz ayındayım. Herkesin ceylan gözü açtı geçti. E, benim ceylan gözüm daha yeni açtı. Peki nasıl açtı? Bakın e, şurada da fidelendirdiklerim var. Nasıl mı açtı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Aynı bu şekilde şöyle uzun dalları vardı. Bu şekilde uzadı gitti ama hiç ne yavru verdi, ne dal verdi, ne budak verdi. Bakın ben şuradan budadım. Şöyle buradan budadım. Bakın şunu da budadım. Yani çelikledim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane de bakın buradan budadım. Budadıktan sonra yeni yavrular vermeye başladı. Ve daha güçlü gelmeye başladı. Ve budadıktan on beş gün sonra arkadaşlar bu şekilde hemen tomurcuğa geldi. Ve altlarından da yavrular vermeye başladı arkadaşlar. Bunu budadıktan sonra oldu. Budadıktan on beş yirmi gün sonra oldu. Bir de sizlere şöyle göstereyim. Budadığım çelikleri bu şekilde ben küçük küçük kaplara ektim arkadaşlar. Siz mümkünse elinizde varsa pet bardaklara ekin. Ceylan gözünü böyle bu şekilde buduyorlar. Bildiğiniz saksıya dikiyorlar. Köklendirilmeden ekildiği için o saksıyı hani kök salıp da saksıyı kök doldurması o çiçeğimiz zor olur. O çiçeğin tutması da zor olur arkadaşlar. Birçok kişi ve birçok arkadaş e, diyor ki ben de yaşadım bunu tabii ki daha önceden büyük saksıya ceylan gözünü ekmiştim arkadaşlar ve aylar sürdü tutmasını. Bu şekilde küçük bir kaba ekerseniz ceylan gözünü, çeliklediğiniz, dalını kestiğiniz ceylan gözünü bu şekilde küçük bir kaba ekerseniz inanın on beş günde köklendiğini göreceksiniz. Benim bu sardunyam on beş günde köklendi. Bakın şöyle de göstereyim arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. Ekilecek artık. İnşallah. Ekeceğim bunu. Tabii yine çok büyük bir kaba ekmeyeceğim. Çünkü çok büyük kaba ektiğimiz zaman çiçeklerimiz öncelikle kuvvetini ve gücünü kök doldurmaya veriyor. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? Çiçeklerimiz açmıyor. Geç açıyor. O yüzden öncelikle ektiğimiz çeliğimizin kabı küçük olacak. Çelikten sonraki çıkardığımız saksı da küçük olacak arkadaşlar. Bir de şöyle sardunyalarımızı göstereyim. Sardunyalarımda gördüğünüz gibi şöyle coşuyor arkadaşlar. Sürekli açıyor. Bu sardunyalarımızın da sürekli açması için şöyle ben bunu artık geçmiş, bakın gördüğünüz gibi şöyle kesebilirsem, şuradan görebilirsem, bir elimle de telefon tutuyorum. Evet, bu şekilde keseceğim. Bakın kestim arkadaşlar. Neden kestim? Çünkü kökünü, e, kuvvetini çiçeğe versin, daha çok çiçek açsın diye.
Ben şimdi bu sardunyalarımı bu şekilde keseceğim. Bu şekilde açan ve geçmek üzere olan sardunyalarınızın çiçeklerini keserseniz daha çabuk çiçek açar arkadaşlar. Daha çok çiçek açar. E, tabi tohumdan yetiştirmek isteyenler de olursa bakın şunlar da, şuradaki şu tepeler, şu yeşiller de, bunlar da tohum arkadaşlar. Ben hiç denemedim, ekmedim, bilmiyorum. Evet, sardunyalarınıza bu şekilde bakım uygularsanız çok güzel bir şekilde açar, coşar ve sizleri böyle bu şekilde mutlu eder arkadaşlar. Ben şimdi şu kalan diğer sardunyalarımın şu geçen çiçeklerini de bunları da keseceğim arkadaşlar. Çünkü kökünü şu yeni gelen e, to tomurcuklara versin istiyorum. Ve üzerinden çiçeği hiç eksik olmasın istiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde de bir yandan da tomurcuk geliyor. Bu tomurcukları kuvvetlendirmek için şu eskimeye başlamış, artık hani açtı, geçmek üzere olan çiçeklerimizi koparalım ki, keselim ki makasla kuvvetini şu yeni açacak olanlara versin arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın şu yeni açacak olanlara versin kuvvetini. Suyu çok sever sardunyalar. Özellikle yaz günü her gün sularsanız çok çok iyi olur. Sıcaklarda çünkü neme ve suya ihtiyacı var bu güzel çiçeklerimizin. Evet, sizlere şöyle ceylan gözümle veda etmek istiyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.